Tamam.
Emir çok teşekkür ederim. Emir sürekli bana öpücük gönderiyor. Estağfurullah kardeşim, kalk kalk. Olmaz ya, ayıp.
Aferin, aferin benim oğluma. Lan ne yapıyorsun? Kıskançlığın.
Bu arada. Bakayım.
Bay, buradasın. Dokunamıyorum, çok saçma. Dokunamıyorum, çok saçma. Sana elimi uzatıyorum şu an. Tut elimi. Elimi tut. Bir öpücük, bir öpücük ver.
Kalktı. İzle şimdi. Seri izle. <laughs> Dur dur dur. Ay yanıyor yanıyor. Geliyorum. Tavalayacağım onu. Tavalayacağım.
Kafam yanıyor anne.
Abi.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız beyler?
Sabit dur abi.
Evet, sabit durdum.
Sen nasılsın?
Sağ olasın. Evet, şu an uçuyorum. Evet, şu an
Anlayabiliriz. Ne oluyor lan orada? Biraz sonra küçük akülü bir araba çıkacak oradan.
Kaç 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 kaç. Oyunda değişik şeyler oluyor. Kaç. Kaç aslanım, kaç kaç.
Gireceksin ki vuramayısınlar seni. O nasıl girişti lan? A V M.
Lan oyun alanına nasıl öyle biliyorsun? Yok lan oyun alanına nasıl öyle biliyorsun? Allah belanızı versin. Bak bu kadar da büyük konuştum gerçekten. Püh.
Peki Rüya takımının altın Mirado'yu bilmesi yok mu ya?
Oo, Rüya takım altın Mirado'yla rakiplerini bir bir avladı.
A few moments later.
Almışlar mı?
Hadi dediğim doğru olsun.
Rüya takım altın Mirado'yla rakiplerini bir bir avladı. Vay be.
Değil değil daha var.
Amigo dur, Ali dur, Ali dur.
Vur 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 vur. Mermi bitti.
Sıkıntı yok, bende burası. Araba kontrolde kalsın. Tamam tamam, ben kullan. Araba sakin ol. Araba sakin ol.
Öldürürsün. Hayır.
yirmi gidiyorum.
Abi nerede? Corona. Please bro, please.
Okay, okay.
Okay corona.
Okay.
Okay corona. Corona. Corona no. Go hospital. Go Giorgio hospital.
عراقي عراقي.
No, Arap hospital. Evet, Arap hospital.
Oğlum bu adam bu si... Bak.
Elini indir, hareket yapma.
Ay senin duracağın yer.
Selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar.
Aleykümselam baba.
Aha! Kanka tuvaletin gelmiş. Tuvalette kaldık. Kusura bakma sen.
Abi. Hello, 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 hello. Arabic, Arabic, Arabic. Hello, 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 hello.
Arabic, Arabic.
Arabic. And I and I Turkish professional player, okay? And I hello, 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 hello.
Hello, People, hello.
Arkadaşlar, if you believe you're good as, come to school. Let's school. I am your teacher. Are you cola? Are you disco? Yeah, yeah. Are you cola? Are you disco? I am teacher. I am your father.
Kardeşim şuradan bir ayağını gösterir misin? Oha, suratıma çarptı.
Lan Mehmet düzgün sür şu arabayı. Arkadaş bak, itlik kopukluk yapıyorlar. Ben çok severim. Benden daha çok Vezir Bey sever. Bunu biliyorsunuz. Sen ama süreceğin arabaya oturayım diyeceğim, oturuyorum zaten.
Heh. Bombayı çektim hadi. beş saniyen var. Çıktın çıktın.
Abi düşünüyorum. İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illa
beş, dört.
Allah mükemmeldi. Yani bir video ancak bu kadar güzel olabilirdi.
Ünlü oldum oğlum. Hayırdır?
Ünlü oldum oğlum. Hayırdır diyor.
Delirttin lan beni.
Bu helikopterdeki çocuğa karışmak istemiyorum da. Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Ya kıyamam öteki bak. Bak bu bilmiyor. <laughs> Bu oyunu oynamayı bilmiyor çok.
Üçüncü kat mı ikinci kat mı abi?
お前はもう死んでいる。何？
Lan!
Buldum. Hop. Tamam, bu da doktu. Tamam hadi.
Arkadaşlar bordo bereli taktik yapıyorum şimdi. Bu taktiği iyi izleyin.
A few moments later.
Bu taktiği iyi izleyin.
on, yirmi, yirmi yedi, otuz bir kill.
otuz bir kill. Çok güzel abi.
Hakan, Kill sayımıza ne diyorsun?
Efendim abi.
İyi misin?
Abi kill sayısını beğendim.
<laughs> Hatta özellikle ayarlamış olabilir misin?
Tam geldi bak, yumruk atacağım ha. Kanka.
Nani?
Lan silah var adamda. Lan! Önümde önümde. Kanka yanımda.
Neredesin abi?
Allah ölüyorum. <laughs> Kanka orada. Tam kaçtım kaçtım buraya.
Bir şey diyeyim mi? Daha deminki pozisyondan kurtulduysak daha bize bir şey olmaz abi. Siz arkanıza yaslanın dostlar. Bin geliyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam gidelim o zaman.
Allah'ını seven üstüme toprak.
Oh, vurmayın diyor bak bak.
Öyle demeyelim. Come to mansion mansion. Come to mansion. Adam hasta etme lan, mansion atla. Mansion atla, adam hasta etme, sıkarım bak ağzına.
Bize sağlık. Şu kamuflajlı ne yapıyor ya? O küstü sanki ya. Kardeşim. Senin bir moralin bozuldu sanki.
Oh Osman sakin ol.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Dal Osman, dal Osman. Çok iyisin Osman, çok iyisin Osman. Bütün botlara bir
Ha? Ay ben tavaya öleceğim. <laughs> Kaç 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 kaç.
Ali! Oğlum comeback yaptım lan.
Çünkü böyle olmaz. Arkamda adam... Oğlum ne oluyor? Işık mı gitti geldi lan?
Böyle olmaz.
Lan ne oluyor? Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah ya. Bir dakika. Ananı...
İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Açık olsun. O o ne çekti? Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Patlayacak mı acaba?
Niye böyle oldu ya? Adam mı bu?
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Aa! Aa!
Oha! Yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Gördün mü?
Diyemiyorum ha şu anda.
Oha!
Sen devam. La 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 la. Ben bir yılana. Ben bir tıs tıs. Beni bir beni boss gönderdi. Tıs.
Bak hepsi Toki'de gibi geliyor. Yani inşallah öyledir. Bunu... Aha! Vallahi kırk yıl önce kaybettiğim kayıp kardeşimi bulmuşum gibi. Bana öyle bakma bana. Bana öyle bakma bana. Ben deliyim.
Bana öyle bakma bana, ben deliyim.
Kaza Kim kaza?
Kaza yaptı diye abi, kaza.
Erdem ben gram bir şey anlamadım.
Hediye, ne alaka abi?
Hediyeci izleyicilere hediye edeceğim bir hesap.
He adamsın abi.
Oğlum, lan bir susun lan. Susun. Alo. Ey, beş yüz kişi mi yaşıyorsunuz? Tarikat mısınız? Aşiret misiniz? Oğlum nerelisiniz lan siz?
Barış abi.
Efendim abim.
Ee, Barış abi şey... Ee...
Barış abine sokacağım ama. Sen ne yap biliyor musun? Benim eski pozisyonum var ya, ona geç. Bir dakika. İmsi benim alnım buramda uyuyordu. Yavruyken şimdi çok... <laughs>
Al kırdım kırdım.
The Phar Pra Aho Pharo The Praha Ho.
Gel la gel. Tamam gel. Lan Barış abin o değil, gel.
Abi, Barış abi.
Gel.
Barış abi benim benim. Barış abi ya. Benim. Ne haber ya?
Barış abi.
Efendim bir milyon oldum kankam. Kutlasana lan.
Gel abi Barış öbür tarafta, öbür tarafa gideceksin.
Benim benim bak.
Gel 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 götüreyim gel.
Abi, abi ne yapıyorsun abi?
İyi sen ne yapıyorsun?
Tıpro tıpro gel gel gel.
Abi A V M yedinci seviye gördün mü? Bunun videosunu gördün mü sen? Açmıştım hani.
Salak video. Kimsenin patini koparacağım. Şöyle klak klak, tamam mı? Hiç kuyruk sallama bana. Hayır, hiç kuyruk sallama bana. O patin gitti senin. Hiç kuyruk sallamam bir şey değiştirmez.
Solumda. Ben bunu bir vurdum.
Tamam.
Nice.
Mükemmel.
Bitiriyorum direkt.
İşte bu.
Ne oluyor lan? Adam
Deli manyak.
Alfa pusu.
Aynen sen. Oh! Aynen sen. Oh!
Aşağı. What? Ne?
Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
Arap kardeşim vallahi bir şey yapmadım. Bak senin önündeki düşmanları vurdum. Bak vallahi bir şey yapmadım. Senin önündeki adamlara vurdum. Beni bağlamaz. O benim maskara e, şey, M dört yüz on altımın öldürme sandığı. Aklıma gelmedi. Öldürme sandığı o. O düşman. O benim M dört yüz on altı maskaramın öldürme. Ha gösteriyor kafasını. Ateş et, ateş et. Bravo, bravo, vuracaksın. Koş. Kafasını gösteriyor ama bug var. Yukarıda vurursun onu. Aa. O neymiş lan?